Kanks ders yoklamalıymış.
Eda, is Eda here?
Bunu da hata yapmış bak.
Gerçekten mi?
Nasıl konuştum ama? Ben götüm dona dona okula gidiyordum. Anne, saat on oldu, bir telefonunu kullanacağım. Kanks ders yoklamalıymış. Ben de açmayacağım. Açarlarsa çıkarız. Hadi bay bay. Çok not tutacakmışım gibi notlarımı da aldım. Bu ne ya? Ya kusura bakmayın. Şimdi dört saatlik bir derse gireceğim. dört. Yanlış duymadı kimse. Yoklamalıymış ya. Böyle bir şey olabilir mi? Pislikleri şuradan alayım. Pislik dediğim de pijamam yani. Ha. Al. Zoom kombinine bak. Yeni atanmış beden hocaları gibiyim. Yani eşofman takımıyla. Kimsenin canını sıkmak istemem. Geç kaldım bu arada derse. Arkadaşlar ya kamera açtırırsa? Ben her, her sabah olan dersime uyanıp kendimi ikna edip geri yatıyorum. Sonra sabah uyandım ya, dokuzda uyandım. Video çekecektim. Güya ne yapacaktım? Gidecektim, kendime kahve demleyecektim. Ee, kahvaltı yapacaktım falan. Kim inanır? Hiç kimse. Derse on dakika varken uyandım. Online dersim olduğu zaman bu saatlerde ise özellikle uyanıp böyle aman zaten girmeyeceğim diye kendimi ikna edip geri yatardım. Odamdan Wi-Fi çalışmadığı için içeriye gittim, sonra uykum ayıktı. Bir baktım ki ders yoklamalıymış. Ay dört dakika geç kaldık. Ha, girdim valla.
Okay. Oh, you clicked on? Oh, no, you didn't. So, Eda, is Eda here right now? Eda Yaman?
Yes, I'm here.
I clicked on that.
Okay, Eda.
Yeah.
No problem. Hearing me, right?
Yeah. Yeah.
Can you also click on yes?
Where is the yes? I, I just...
How to clap.
Participants? No, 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 no.
But
You don't have to actually clap your hands. A green check mark.
Ah, okay. Çok korkuyorum şimdi sesim giderse diye. Adam dedi ki gir bir participant kısmına. Evet işareti yollamayı bilmiyorsun da. Sonra ben dedim ki ben sadece alkışlamayı biliyorum. Bir tuvalet kokusu geliyor, anlamadım.
Guys, I'll do my best. What I know, based on my experience, it's gonna be really hard. With like, why do you want to take this class? I know number one reason, it's a math course. What's your number two reason?
Um, can I
Reasons. I mean, are you any familiar? Do you have any idea what this course, what this...
Attendance olduğunu biliyorum.
Oh, nice, okay. I'm happy that you have some idea about the class.
Benim yok. WhatsApp'a bağlanamıyorum. Videoyu da susturdum ama WhatsApp'a girmiyor ya. Ben şimdi arkadaşlarımla nereden konuşacağım?
How to achieve our stepping Into a classroom. Just
Kanks bu ne? Gerçekten Tuğba gibi yakalanacağım şimdi de.
Kendi kitabını istedi bir de ya.
Bir şey. Giriş.
Mal mı ne bu adam ya? Bu değil.
Evet, malım Tuğba.
De ders başlamadan okumaları yap. Neler olmuş. Bu derste öğrendiğim tek şey muhtemelen Zoom'u nasıl kullanılıyor olacak. Geç gelmiş. Yoklamanın derdine düşmüş. Yoklama hmm. kağıdımı geziyor. Bir dakika. Ben şimdi kendime yani derste olduğumu gösterebilirim.
Of arkadaşlar, present göstermek falan demişim, Boğaziçi'lerin ağzına bir tane çarpacağım ha. Yani işte hoca dedi ki yoklamalarınızı ben almayacağım, kendiniz alın, kendinize girip orada buradaysanız buradayım, yoksanız da zaten otomatik olarak yok yazılacaksınız dedi. Ben de orada cinlik düşündüm. Acaba girdiğim girmediğim derse de mi kendimi var yazsam diye ama yapmadım. Çünkü ben hocam hacker olabilir. Ondan korktum.
the same year, two thousand six, after graduation, the same year, again, I started working at Top University of Economic Method. Okay, what I'm doing right now, I am...
Ana Arizona'ya gidiyorum ben. Tam Arizona'ya gidiyorum ben de. Arizona kertenkelesini sorsam mı acaba hocaya? Gerçekten var mı böyle evinize giriyor muydu falan. Ha, sorarım belki. Gitmiyorum, vazgeçtim.
So what, what are you curious about this class? You can speak, you can write in the chat box. Language learning, we talk about learning in the twenty-first century. It's hard in a good way. I mean, there's hard in a bad way. You have to, like, do, for example, right now I'm just working
Hoca bile kendi dersine zor diyor. Ha, ben bu dersten kaldım işte. Ya ben bu dersten faydalanmak istemiyorum ya. Beni geçirsinler. Bu kadar. Başka bir beklentim yok. Teknolojiyle aram yok benim.
last pandemic times. Uh, some schools or like some you, how have your instructors so far shared the syllabus with you? To share it. So let's combine, like let's use the potential of technology. So there's no element. How would you share document to a smartphone for one one, include my Google Drive? Uh,
Aman bay bay ya. Ben birazdan çıkacağım bu dersten. Şimdi mola verdi. dört saatlik bir ders. Yani eşeğe bağlasan da dört saat ipini kemirir kaçar. Benim Fransızca dersime çakışıyor. Emme yıldırım düşmüştü, internetim gitmiş gibi yapıp son ders vallahi çıkacağım bu arada. <sighs> Biraz mahvolmuş bir haldeyim. Şeyma'yı ara beni dedim ama aramadı. Dakikam bitmiş. Faturamı ödemeyi unuttum yine. Herkes de ey maşallah okumuş okumuş metinleri gelmiş. Cin gibiler aynı yine. Sabah sabah. Yuh. Yuh. Şeyden korkuyorum. Ve şimdi şey dedi hoca, yoklamanızı kendiniz girip oradan verebilirsiniz. Ben her sabah uyanıp yoklamayı versem ve derse girmesem ne olur bir. Bu adam şimdi teknoloji hocası ya. Benim için teknolojiyle uğraşan herkes hacker olduğu için direkt bu adam da hacker gibi geliyor. Şimdi yani gelip beni hackleyip Yani bana sıfır verebilir. Bana, beni eklemeden de bana sıfır verebilir. Ama o beni aramazsa ben onu arar rahatsız ederim. Ya da Fransızca çalışayım bir beş dakika. Çünkü hoca her dersin başında quiz yapacağım arkadaşlar dedi. Uf, not almıştım. Korkmayın. Boş beleş adamlar değiliz biz de. Aha, arıyormuş. Alo. Kanka bir şey diyeceğim. Biz ne yapacağız? Bu, bu derste hakkımızı avucumuza koyar var ya.
Kanka böyle insanlar çok motive başlamış, farkında mısın? Ya şu ekranın başına bile oturma huyu bende yok. Yataktan girer mi bir insan? Mal mısın?
Yatakta mısın?
Yataktayım tabii ki de kanka.
<laughs>
Yapmadım, yüzüm gözüm çapak. Zaten ben sabaha karşı uyuyorum. İşte altı gibi falan uyudum. Normalde derler ya hani, hani okumakta gözü yok.
Baksana herkes her şeyi öğrenip gelmiş yine ya. Ve sadece ikimiz bilmiyoruz gibi.
Evet kanka, herkes biliyor ya. Sana yemin ederim ben dedi ya. Hani bu dersi niye aldınız siz de? Hangi ders, bu dersin adı ne diye telaşla girdim ve Moodle'a baktım. Ne diyeceğim? Dersin dersi sana yemin ederim adını bilmiyorum ya.
Ben de bilmiyorum ki.
dört yüz on bir bu ders senin için. Ay bir de şey başladı ya. LinkedIn'de ağ kurma olayı. Ay herkes kanka şok oldum. Yemin ederim bak gerçekten bir salak senle ben miyiz? Herkesin iki yüz yetmiş, üç yüz, üç yüz elli ağ falan var kanka. Bu ne?
Kurtlar sof- sofrasında ilk elenecek kurtlar biziz, farkındasın değil mi? Ne yapacağız? Ne yapacağız yani? Hani en azından bir profilimizi düzenlesek iyi olabilir.
Sen profil düzenleyip ne yazacağım profile? Bir şey yok.
Kanks. Doğru. Ne yapacağız?
Kanka, ne yaptın dayı? <laughs> Ne yaptın? Neyi düzenliyor? Sen gir profil fotonu değiştir arada.
Ay kanks sesim falan açık değil. Ders başlıyor. Ses eğitim yine başlıyor arkadaşlar. Ay. Ay sesim açık sandım.
Uh, it's possible that, you know, like you can show the syllabus through the projector, or it's possible that you at their own pace in different too.
Kapatıyorum arkadaşlar.
Kapatıyorum çünkü hiç eğlenceli hiçbir şey yok. Mıdır mıdır öğrenciler konuşuyor. Mıdır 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 mıdır. Ben uyumaya karar verdim. Şaka yaptım. Nereye uyuyorum ya? Yoklama alıyor. He, uyuyacağım uyuyacağım diye kandırdım bu arada. Uyumadım, derse girdim. Ağzıma bir iki lokma atıp diğer dersime hazırlanabilirim. Çünkü burada suyum var. Emil servis bana açma ve çay getirmiş. Birazdan Fransızca dersine gireceğim. Normalde kimse derse girmeden önce çalışmaz. Benim diğer dönemki Fransızca dersimden böyle bir travmam kaldı. Şimdi bütün notlarımı üç tane deftere geç. Ne yapayım, korkuyorum. Ağzımıza ettiler geçen dönem. Şimdi size tadım testi yapıyoruz. Bu annemin kesin çantasından çıktı dün. Kendine aldı. Çantasında yemedi, unuttu. Ben açma çok severim ama taze açmayı severim. Neyse, kalbini kırmayalım. Taze değil, dünden kalmış kesin. Kesin.
Yüz yüze eğitimde de ben zaten bunu yapıyorum. Açma ve çay. Ne farkı kaldı şimdi evde olmamın? Bu ne şimdi? Bunu da Hado yapmış bak. Siz duyuyor musunuz? Ama Hado yaptığında tabii ki böyle değildi. Üzerinden beş gün geçti ama az önce bundan bir tane yedim. Kafam acıdı. Ya süzgeçten geçirmiş. Neyse annem olmasaydı şimdi bunlar da olmayacaktı burada. Hado'nun yaptığı taş börekten çörekten yiyecektim. Son iki dakika Allah'ım. Sana dualar ediyorum ya Rabbim. Lütfen çok güzel geçsin. Ya sanki ben yokmuşum gibi davransın hiç. Bana hiç söz hakkı vermesin. Allah'ım ne olursun. Allah'ım lütfen. Allah peygamber ya Rabbim ya Resulallah. İşte yine Zoom dersimiz vardı. Sonra hoca birden ya bak dersini anlat. Ben de mis gibi dinleyeyim ve notumu alayım. Sonra bu, bu işi bitirelim yani, bitsin. Dahasına gerek yok. Sonra hoca ne yaptı biliyor musunuz? Herkese tek tek işte bizim hoca sormaya başladığı an sıradan çat Eda sohbeti terk etti. Neden? Neden? Benim şu an eğitim hayatım etkilendi. Ve saat dokuzda uyanmıştım o ders için. Tamam işte dokuzda değil onda uyanmıştım. Bana mail falan gelmiyor. Ben bir gidip içeride internete bağlanayım. Hadi bay bay. Allah. Ders Moodle'daymış. Moodle'a link koymuşlar. Geç kaldım. Allah. Kesin bienvenue diyecek bana.
Oui, bienvenue. Seyhun, ouvre ton caméra s'il te plaît. Je voudrais bien voir les yeux. Non, pas encore. Qu'est-ce que ça veut dire pas encore?
Not yet.
Pas encore?
Not yet.
Not yet, voilà. Qu'est-ce que ça veut dire, guys? Vous êtes responsable.
You're responsible.
Vous êtes responsable. Qu'est-ce que ça veut dire?
You are...
Ce ne peut être responsible. Voilà, you are responsible. Vous êtes responsable. Voilà, c'est ça. You are responsible. Vous êtes How we should say, guys?
Et toi?
Et toi?
Et toi?
Très bien, Ayşenur. Eda, est-ce que tu peux poser la question à Başak? Comment elle va?
Uh, bonjour Başak, comment vas-tu?
Euh, bonjour, euh, je vais...
Bon, pas mal.
<laughs> Eda, hmm, pas mal, voilà. Voilà, très bien, très bien, Can, Eda. Qu'est-ce que Eda?
Très bien.
Eda, très bien, hein? Très bien, Eda. Oui, qu'est-ce que, like Eda did, guys, for the others. I will put a plus, Eda, <laughs> for the qu'est-ce que. To try. Qu'est-ce que tu vas faire? Voilà, très bien, Eda. Vraiment très, très bien. Chapeau. Chapeau. Qu'est-ce que ça veut dire, guys? Chapeau.
Birinci seansımız bitti şimdi Fransızca'da. Parlayan bir yıldızdım bugün sınıfta. Ve bu yüzden kameramı kapatacağım. Diğerlerinin gözüne batmasın diye. O kadar iyiydim ki. Uf, Fransız olmama bir dakika falan kaldı. Aslan parçası olduğum için bu dersi de bitirdim. Hoca konuşurken kapandı. Hiç bir daha link atarsa bakamayacağım. Kusura bakmasın. Emily Hanım. Ateş atıyorsunuz.
Saçmalama, ne ateşi?
Bu ne güzellik.
Teşekkür ederim.
Bakayım eyeliner'ını sevmedim. Emily Memili. Teşekkür ederim kahvaltı için.
Rica ederim, bir şey yapamadım.
Kantinci Emily. Bana açma getirmiş. <laughs> Fransızca bitti. Şimdi diğer derslere gidiyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Sen Fransızca hocanı mı değiştirdin?
Evet.
Gerçekten mi?
Nasıl konuştum ama?
Peki bir şey söyleyeceğim. Diğer bey ayıp olmadı mı şimdi?
Her seferinde ondan alamam. Başka meyvelerin tadına da bakmak lazım.
Nasıl, hocandan memnun musun?
Evet. Azarlamıyor.
Çünkü adamı şutlamış bu.
Anne ne ben şutladım. Her zaman ondan ders alamam.
Seç, seçtin mi sen?
Üf, yani kahve yaparsan bir Türk kahvesi içeriz. Şimdi ay ay bir dakika. <laughs> Böyle girdim de içeriye, böyle belimi açtım girdim. Dedim arkadaşlar acaba gördünüz mü pabişkomu? Bakayım. Yarım saat sonra bir dersim daha var. Ders boyunca hoca Eda ne kadar iyisin, Eda çok iyisin, harikasın. İşte her şeyi sen yazdın Eda, sen her şeyi nasıl bu kadar iyi biliyorsun, Fransız mısın, Fransa'ya mı gittin işte şöyle. Tamam o kadar demedi de birazcık dedi yani. Herhalde beni Fransız sanıyor. Sonra dersim bitince şükür namazı kılmayacağım ama lokma falan mı dökebilirim? Yok ya hiç uğraşmam. Ne derler bilir misin? Çok gezen ayak getirir. <laughs> Ben evde otururken sen geziyorsun ya. Muhalefet olayım dedim. Bizim zamanımızda böyleydi. Okuyana sevgi, hürmet, saygı vardı. Online'a geçince hepsi kalktı. Ben anlamadım. Yok ya, benim annem hiçbir zaman da ilkokuldayken vesaire bile kalkıp bana yemek hazırlamadı yani. Ben her zaman arkadaşlarımın çoraplarını bile annelere giydiriyordu mesela. Küçükken, çocukken, ilkokula giderken böyle kilotlu çorap giyiyorduk ya hepimiz. O hepsini annelere giydiriyordu. Benim annem hiç kilotlu çorabımı falan giydirmedi. Ayrıca bizim ev mesela o zamanlar sobalıydı. Annem sobayı da yakmıyordu. Duydu beni ama inkar da edemiyor. Çünkü neden biliyor musun? Doğruları söylüyorum. Ben götüm dona dona okula gidiyordum.
Benim, beni şikayet mi ediyor? Ha, şikayet mi ediyorsun?
Evet.
Tamam, daha benimle bir hiçbir konu bahsetme. Ben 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 yokum, tamam.
Bir dakika. Yalan söylediysem yalan açıkla.
Şimdi beni neden şikayet ediyorsun?
Aklıma geldi anlattım. Travma kalmış demek ki.
Kaloriferle evde oturuyordum da ben de
Kaloriferi ben de çalıştırırım. Aslı maharet sobayı yakmakta.
yakmamışım, iyi etmişim. Tamam. Var mı?
Banyonun da ışığı çalışmıyor. Acaba şu ışıkta neyi görmeyi düşünüyor?
Yaptırılmayı bekliyor.
He, bana niye söylüyor? Evin tesisatçısı ben miyim?
Sen, sen yaptın.
Hadi iyi günler. <laughs>
Bir şey de benim üzerimden alıyor.
Sırtıma bin, seni de taşıyayım.
Pardon. Yani o kadar yüküm var sırtımda.
Şuraya saklanayım. Ay, şuraya saklanayım.
Söyle söyle hadi çek.
Ay içeriye gir beni saldıracaksan. Sen
Yüküm fazla dedim. Ben, ben sana yük, yükledim mi? Evin bütün yükü benim üstümde be.
bulaşık makinesiyle ben ilgileniyorum ama.
Pardon, daha daha programlarını bilmiyorsun.
Ben dizip ben topluyorum. Hadi ya.
Seen a numerical description at the end of the process of
Ya gelin içeriye bari gidelim Allah aşkına. Kapkaranlık yerde zindan gibi oturuyorum.
performance.
Firdevs, buldum seni.
Does anyone remember anything uh, from the S L A course?
Nasıl da hanım hatun dersini dinliyor, gördünüz mü? Şaka yaptım şaka. O da kesin orada bir yerde haytalık yapıyordur. Hiç beni kandırma Firdevs, ben seni biliyorum.
O zaman neden hani daha sık kullanılıyor bu yöntemler? Çünkü başka yöntemi yok.
Şu an dersten hiçbir şey anlamıyorum çünkü dünkü konudan devam ediyor ya. Ya ben dün yoktum, yok. Teknolojiye hiç güvenmiyorum, beni duyabilir.
Make your test as direct. Does it make sense? And but usually relies.
Gruplara bölüyor. Aa, gruplara bölüyor.
Kesin geldi. Değiştirme doğru yanlış. Bir şey yok mu?
Çok az var.
Alamadım. Alternatif
Onun dersleri olabilir.
Biraz da şeyden hani fairness'la ilgili de benim soru işareti.
Kaç tane öğrenci var okullarda?
Bırakır mı bir şey?
Ellerim titriyor. Titremiyormuş. Birazdan konuşuruz arkadaşlar. Anlatacaklarım var. Yine bir gruba koyuldum. Ve bir dakika. Ağlayacağım ha şimdi. Ben geçen dünkü derse girmedim. Çünkü de, dün benim başka bir dersim vardı. Niye hocama mı yalan söylüyorsam derse girmedim ben dün işte. Bugün de dünkü kaldığı yerden devam ediyor. Sonra oradan devam etti. Gruplara koydu sürekli. Gruplarda tartışma yaptırıyor. Size yemin ederim bak buraya fotoğraf koyacağım. Firdevs'le aynı gruba düştük. Firdevs'e attım fotoğrafı. Aynen bu şekilde kameramı da kapattım. Mikrofonumu da kapattım ki normalde zorunlu ikisini de açmak. Ve ölü taklidi yaptım. Ve şu an mesela yine bu sefer başka bir gruba attılar. Normalde o grupta olunca tamam yine ölü taklidi yapıyordum, artık alışmışlardı. Şimdi başka bir gruba düştüm. Ne yapacağım bilmiyorum ya. Yani ağzıma bir, bir ke bakın bir, bir kelime bile çıkmadı derste ağzımda. Çünkü bilmiyorum.
Acaba hoca gruba falan gelmiş midir?
Formal'la formal tam olarak bilmediğim için mantıken sanki informal.
Evet, informal, formal sistematik yazmışım.
Not falan almış bunlar ya. Ya, ya ben ben oturdum cips yiyordum ya. Yani yapacak bir şeyim yok şu an. Dersten de çıkmak istemem çünkü hoca yoklama alacak. Sanırım yani, ya da ben kaçırdım çünkü birkaç dakika geç girdim hoca. Bizi sor, sorguya suale tut, tutmasın geçen ders niye yoktunuz diye. Al işte online eğitim terörü ya. Mahvoldum. Dersten sonra görüşürüz. Zaten mahvolmuşum ya.
Daha hala konuşuyorlar.
Hala konuşuyorlar hala. Ne yapayım yani, ne yapayım? Bitti, sonunda bitti. Sonunda bitti. Ama bir şey diyeceğim, mahvoldum ya. Ya grup yapma olayı nereden? Hocalar bir de ne ara öğrendiniz bu kadar teknolojiyi? Grup yapıyorlar çat çat çat, onu tartışmış. Hepsinde öyle taklidi yaptım. Ne bir kameramı açtım ne bir mikrofondan çıt diye ses çıkarttım. Hiçbir şey yapmadım. Hatta çıkarken kızla diğer işte üç kişiydik. Diğer çocukla beraber tartış tartış dedi ki seninle tartışmak çok güzel dedi. Bana istinaden hani hiç konuşmadın sanki ikimizdik gibisine. Sa- tamam İkisi de işte seninle tartışmak çok güzel falan. Dersler hepsi hepsi birbirinin devamıydı ve ben hiçbir şey anlamadım. Neyse ki normalde mesela İspanyolca derslerinde falan yine böyle gruplar yapıyorlar ama böyle grup yaptıklarında hoca sürekli gruplar arasında geziyor. Hani ne konuşuyorlar, ne yapıyorlar. Allah'tan hoca öyle bir şey yapmadı. Gelse yoksa paşa paşa kameramı da açacaktım, mikrofonumu da açacaktım. Hakkında en ufak fikrimin olmadığı konular hakkında konuşmaya zorlanacaktım. Gerçekten çok kö- kötüydü ya. <laughs> Online eğitim değil, terör. Mahvoldum.